Ya hadi İrfan abi ya. Öldük açlıktan.
Bekleyeceğim. On tane elimiz yok ya. Siz paranızı hazırlayın, bozuk olsun. Senin?
Kaşar tost.
Ha.
E bu buz gibi.
Sabahtan beri çene çalıyorsunuz. Soğur tabii. Senin?
Köfte ekmek.
Benim de.
Al. Sen ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum, vazgeçtim.
Bozuk yok. Git bozdur da getir.
E nereden bozdurayım ya? Birazdan ders başlayacak zaten.
O zaman bozdurduğun zaman yersin.
Al. Bu İrfan beni sinir ediyor ya. Paylaşırız. Gerek yok, sağ ol.
Ya yuh ya. Daha ne?
Ya oha ya. Ya bildiğin İrfan bize kuru ekmek yediriyor abi. Hem de dünyanın parası.
Bir kez daha sıraydım ya.
Bunlar ne İrfan abi?
Neye benziyor?
Bıktık artık İrfan abi ya. Şunlara dünya para veriyoruz. Bir de içinden malzeme çalıyorsun.
Hadi hadi. Senin küçük oğlun burada bana sökmez. Beğenmiyorsanız gidin başka kantin bulun.
Ya başka kantin yok ki.
O zaman şikayet etmeyeceksiniz. Önünüze ne koyduysak paşa paşa yiyeceksiniz. Hadi bakayım ikileyin hadi.
Yürü Mehmetcan yürü. Yürü Mehmetcan. Sen kaşındın İrfan Efendi.
Sen görmesin vallahi yakalanacak vallahi. Ulan Memo Hoca ne işlere sokuyorsun beni ya. Ha! Alın bakalım. Al bakalım. İki tane daha var. Hoppa! Tamam mı?
Teşekkürler mi abi? Kralsın abi.
Sağ ol Maho abi.
Memo hocam bak, bey iyi dinle. Şimdi gözün yağ yiyeyim. Ağamın hiç bunlardan haberi olmasın, olur mu? Çünkü olursa bilirsen beni böyle kıtır kıtır keser, her parçamı da ayrı bir yere koyar. Onun için kimseye söyleme ha?
Merak etme ma. Bizden sır çıkmaz.
Tamam aramızda. Hadi.
Kimse yok. Hasan abi buraya doğru geliyordu. Ya yakalanırsak? Tamam çabuk. Kimse yok, çabuk koşun. Koşun. Gel vatandaş gel. Yemeklere gel.
Param olsa da ben alsam. Gel vatandaş gel.
Oğlum kulağımın dibinde ne bağırıyor ya? Ne kadar? Bir lira. Ne? Bir lira mı? Çok fazla diyorsan elli kuruş. Paran yoksa sonra verirsin. Yok yok, param var. Gel vatandaş gel. Beğenmezsen para yok.
Nerede bu çocuklar ya? Allah Allah.
Feda ne yapıyorsun ya? Dumanı kapat.
Açsın. Ya açsın ya camı. Daha ne istiyorsun?
Tamam dur, yerleme artık.
Tamam hocam. Ee, siz bu konuştuklarımızı plan defterine geçirirsiniz. Gerisini... E, kokuyu siz de alıyor musunuz?
Evet hocam da.
Hocam bu köfte kokusu ya.
Ay yok canım, kantinden geliyor olmasın hocam?
Yok canım. Kantin nere, burası nere?
Yandı yandı alarmı. Aa, eyvah, çıkalım hadi. Sadık Hoca duyduysa yandık.
Hocam.
Hocam ne oluyor?
Sakin olun, sakin olun çocuğum.
Hocam deprem alarmı.
Yok canım, bu yangın alarmı hocam.
Çocuklar, çocuklar tatbikatta ne öğrenmiştik? Koşmadan panik yok.
Çıkışlara çıkışlara gelin. Erkek koşmayın ya. Koşmayın ya.
Tatbikatta ne öğrenmiştik?
Koşmayın.
Koşmadan panik yok.
Abi ne yapacağız ya? Hadi çıkalım. Ne yapacağız? Kaçacağız yok tavuklayın. Allah. Fettah gel gel, ne yapıyorsun be?
Ne işiniz var ki sizin Bodrum'da? Allah Allah.
Koşmadan koşmadan yavaş. Dikkat edin birbirinize.
Telaş yapmayın. Telaş yapmayın.
Yavaş dikkatli koşun ya.
Bahçeye, bahçeye herkes.
Kalmadı içeride değil mi kimse?
Yok yok hocam, kimse kalmadı. İtfaiyeciler geldi.
Ah, şefim, yangının kaynağını bulabildiniz mi?
Hocam her yere baktık, yangın yok. Dumanın kaynağını bulmaya çalışıyoruz.
Ateş olmayan yerden duman çıkar mı şefim?
Vallahi bazı durumlarda çıkar.
Köfte kokusundan kantin diye zannettik ama kantinde bir şey yok.
E, yangın yoksa e, bu alarm niye çaldı o zaman?
Hocam sen bu alarm sistemini dandiğinden taktırmış olmayasın sakın.
Hoca ben o alarm sistemine dünyanın parasını verdim. Milli eğitimle bir de papaz oldum o yüzden.
Hocam arızalı falan olabilir mi yani?
Ya, yepyeni sistem niye arızalı olsun ki? Hem ortada bir duman var mı yok mu?
Var var, doğru.
E demek sistem görevini yapmış. E siz de görevinizi yapın. E bulun dumanın kaynağını o zaman şefim.
Hocam ben anladım meseleyi.
Neymiş?
Buyurun beni takip edin.
Bakalım.
Mesele budur hocam.
Yok artık, mangal yapmışlar.
Vallahi köfte yapmışlar herifler resmen.
Ben de meslekte her şeyi gördüm diye düşünüyordum. Halbuki sus değil mi? Neyse. İş şimdi bunu kim yaptığını bulmaya geldi. Benim aklıma gelen sizin de aklınıza geliyor değil mi? Gelin bakalım böyle. Gel gel gel. Geçin yerlerinize tekrar. Hadi geç geç. Evet. Suçunuz delillerle sabit olduğuna göre gelelim sebebine. Aç mısınız evladım siz he? Evde yemek vermiyorlar mı size? Hı? Biz o kantini bu okula niye yaptırdık?
Sorun da bu zaten öğretmenim.
Neymiş sorun?
Kantinci İrfan.
Nesi varmış kantinci İrfan'ın?
Hem pahalı satıyor hem de malzemeden çalıyor. Hiç öğrenci dostu değil öğretmenim.
Efendim? Meral hocam lütfen velisiyle görüşelim. Çok fazla televizyon izlemesin, kitap okusun. Dede Korkut okusun, Jules Verne falan okusun.
Olur müdür bey.
Yalnız hocam bir noktada çocuklara hak vermek gerekiyor.
Ne noktasıymış o?
Hocam kantinci İrfan berbat durumda. Hem fiyatları fahiş hem porsiyonları mafiş. Yani hele lezzet olayına hiç girmiyorum bile.
Delirtecek misiniz kardeşim siz beni ya?
Oğlum yazık değil mi müdür beye ya? Ha? Delirtecek misiniz adamı? Vallahi çıldıracak yakında oğlum sizin yüzünüzden adam. Yeter artık ya. Allah Allah. Kaç oldu bu? Allah Allah.
Şuna bak ya, ne salaklar. Okulu mu yapacaksınız be? Amma da kalksın bence.
Oho, çok komikler ya.
Tanıdık geldi mi bu sahne? Hatırladınız mı? He? Ha babam sınıfı. Ya var ya, onlarda da vardı böyle sahne. Hani bahçede tek ayak üstünde duruyorlardı. He? Ya yemin ediyorum o sahneye bayılıyorum. Yemin ediyorum ya. Çok güzel bir sahneydi. <laughs>
Belli belli.
Öğretmenim bunlar daha ne kadar dikilecek burada?
Bunlar diğer teneffüsün sonuna kadar dikilecekler.
Bir dahaki teneffüs az değil mi öğretmenim? Dersin sonuna kadar beklesinler.
Bu ceza elbet bitecek. Ondan sonra seni bulacağım ve ne yapacağımı tahmin et.
Tamam ya. Bak zil çaldı. Hadi kesin şamatayı, çıkın bakayım dışarıya. Hadi. Hadi yürü. Şamata yok. Hadi. Yürü. Tamam oğlum. Hadi yürü. Hadi. Aferin. Yani bu ana kadar güzel dayandınız. Yani ufak tefek aksaklıklar oldu ama olsun. Bunun nedeni ne? Tabii ki spor dersi. Aferin. Ha, Hasan gel. Ben şimdi yukarı çıkacağım. Bunların yanında dur. Hiçbiri yere basmayacak, tamam mı? Dikkat et. Aferin. Yavru kurtlarım benim. <laughs> Kaldır.
Alacağın olsun Haydar Hoca. Seninle de görüşeceğiz.
Ulan o kadar yakalanıyorsunuz, gene de akıllanmıyorsunuz ha?
Şanssızlık be Hasan abi.
Bak ne buldum Bodrum'da.
Aa, ben bunu unuttum. Ya Hasan abi azıcık basayım mı? Çok ağırdı ya.
Olmaz. Haydar Hoca'nı papaz etme beni.
Ne olur Hasan abi ya. Eridim bittim Hasan abi.
Eh, basın hadi azıcık.
Allah tuttuğu altın etsin Hasan abi.
Sağ olasın abi. Ne var çantada? Yılan, kaşıntı tozu, şopon yapıştırıcısı, bomba, bir sürü şaka oyuncağı.
Vallahi bunlar hazinedir abi.
Ne hazinesi Fettah? Hep başımızı derde sokan şeyler bunlar. İyidir iyidir.
Dua et müdürüme vermedim. Al götür başka yere sakla. Başımı belaya sokma benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.